Şimdi kafayla indirilen top. bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor. Hamit'ten sıyrıldı. Son bir müdahale. Şimdi savunmanın gerisine offside yok. Atak devam etme eyleminde. Orta ceza sahasına. Offside bayrağı havada. Mücadelede altıncı dakikanın içerisindeyiz. sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor. Bulancak İlçe Stadyumunda değerli futbol severler, ligde toplamda yedi gol attılar. on bir gol yediler. Topladığı on puanla sekizinci sıradalar. bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor üst sıralardan kopmak istemiyor. Karabük İdman Yurdu'ysa son üç maçına baktığımızda bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir de beraberlik aldılar. Atak devam etme eyleminde. Merkeze doğru gönderilen top Ataberk, hatalı bir top. Görkem baskı yaptı Mustafa. Şimdi savunmanın gerisine ikiye bir yakalandı savunma. Etkili geliyor Seyis de. Seyis vurdu, top dışarıda. Seyit Ali. Şimdi uzaklaştırdı. Ataberk'te kaldı. Ataberk verdi pasını. Zafer, Zafer'e baskı var. Selman Faruk Dibek Hamit'le oynadı. Hamit baktı arkadaşlarının dağılımına, Görkem kendini göstermişti. Enes'le oynadı. Enes merkeze doğru gönderdi. Mustafa ayağından açtı. Şimdi e, Tugay. Tugay Keleş verdi pasını. Hızlı çıkıyor Ege ile Karabük İdman Yurdu. Kaybetti. Mustafa araya girdi. Kaybetti topu. Kazandı, kazandırdı takımına. Ataberk çevre kontrolünü yaptı. Baktı. Yerden kaptanla oynadı. Zafer Ergün baktı arkadaşlarının dağılımına, en sağda bir boşluk vardı. Şimdi Mustafa Yılmaz döndü sağ tarafa. Abdullah desteğe geldi. Selman Faruk. Hamit Yıldırım. Henüz başında Eray'la Seyit Ali ile. Şimdi Seyit Ali aldı. Sol çapraz baktı. Girdi içeriye. Seyit Ali ve gol! Dakika yirmi. Karabük İdman Yurdu bir sıfır öne geçiyor deplasmanda. bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor karşısında. Seyit Ali Kahya ligde üçüncü golünü atıyor Seyit Ali Kahya. Zafer baktı kaleye. Hamit Bayraktar bu noktalardan etkili vuruşu var. Hamit vurdu! Gol! Hamit Bayraktar! otuz yedinci dakika bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor beraberliği buluyor Hamit Bayraktar'la. İşte gol! Sezonun en güzel gollerinden birisini atıyor Hamit Bayraktar.
Bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Bu muazzam gol. İşte baktı, çekti. Harika bir öngörü, muazzam bir gol Hamit Bayraktar'dan. bir bir. bir bir. Baktı savunmanın gerisine, enfes bir pas. Yakup ikinci. Yakup içeriye çevirdi. Hakan Kuş kontrol etti. Dışarıya bıraktı. Görkem sol ayak çekti. Ortasını yaptı. Penaltı noktasına bir kafa vuruşu. Top dışarıda. Ataberk kafayla indirilen top. Hakan Kuş döndü sağ tarafa. Selman Faruk. Son atak olabilir. Selman Faruk Dibek çekti sağına. Orta penaltı noktasına. Mustafa bıraktı. Ataberk çekti sağına. Ataberk top direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon. Maçın kırılma anı. Ataberk plase denedi. Uzak direkte top direkten döndü. Ve ilk yarının son düdüğünü çaldı Erdem Demirtaş. İlk yarıyı bitiriyor. Ve ikinci yarı başlıyor. İki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Maçın heyecanında ben Selahattin Usta. Keyifli seyirler diliyorum. Mustafa paslaşarak oynadı şimdi. Selman Faruk çekti soluna. Pasını gönderdi. Şut kaleye doğru. Kafa! Gol! Hakan Kuş attı. Durum iki bir oldu. Bu sezon dördüncü golünü atıyor Hakan Kuş. Hakan Kuş'la durum iki bir oluyor sevgili futbol severler. İşte Yunus Emre Kopya asist ondan, gol Hakan Kuş'tan. Oyuna girer girmez asistini yaptı Yunus Emre Kopya. Şimdi durum iki bir oluyor. Yunus Emre Kopya şimdi serbest vuruşu kullanacak Bulancakspor'da. Ceza sahası yayı ve üzeri çok kalabalık ve hareketli. altmış sekizinci dakika. Yunus Emre, Hakan dokunamıyor. Ve penaltı. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösterdi. altmış sekizinci dakika. Üçüncü gol şansı Bulancakspor'da. Penaltı noktasını gösterdi Erdem Demirtaş. Hakan Kuş'a yapılan hareketin penaltı olduğunu gösterdi Erdem Demirtaş. Bir kez daha izleyeceğiz pozisyonu. İşte serbest vuruş. Burada Hakan Kuş yerde kalmıştı. Ligde beşinci golüne çok yakın Hakan Kuş. İşaret geldi. Hakan geldi. Hakan gol!
Hakan Kuş ters köşe. üç bir. bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor Karabük İdmanyurdu karşısında durumu üç bir yapıyor. Fark ikiye çıkıyor. bir sıfır yenilgiden durum üç bir oluyor. Hakan Kuş altmış dokuzuncu dakikada kendisinin iki, takımının üçüncü golünü atıyor. Şimdi sol tarafta topla buluştu. Bulancaksporlu oyuncu savunmanın gerisine düşündü ama Soner Özdemir perdeleme yaptı Mert'e. Şimdi Hamit Bayraktar, hatalı bir top araya girdi Eray. Eray kurtarırsa tehlikeli olabilir ama Soner tereyağdan kıl alır gibi aldı topu. Verdi pasını Hakan Kuş'a. Hakan Kuş Ahmet'le oynadı. Şimdi üçe üç geldi ama acele etti Ahmet. İkinci yarı oyuna dahil olmuştu sevgili futbol severler. Arda Belen çizgi oynadı. Tek top düşüncesi. Hamit Bayraktar indirdi indirdiği yerde Kaan araya girdi. Uzun mesafeli ceza sahası dışına doğru. Arka tarafa sekti top. Şimdi Kaan Erdoğan baktı ceza sahası dışına, gelişine top dışarıda. Ege Okka topu dışarıya gönderdi. Mustafa Yılmaz. Yunus Emre Kopya geçemedi. Ege araya girdi. Hakan'ın baskısı var. Soner, Ataberk tüm hatlarıyla yükleniyor bir kez daha. Bulancakspor. Hakan Kuş. Hakan Nesine üçüncü Lig üçüncü Grup sekizinci hafta mücadelesinde bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor Karabük İdmanyurdu karşısında üç birlik üstünlüğü var. Artık son saniyeler. Gözler Erdem Demirtaş'ta. Kaan sakladı topu. Kaan'a yapılan hareket faul. Artık son saniyeler. Erdem Demirtaş her an mücadeleyi bitirebilir. yirminci dakikada Seyit Ali ile bir sıfır öne geçmişti Karabük İdmanyurdu. otuz altıda Hamit beraberliği yakaladı Bulancak. altmış bir ve altmış dokuzda Hakan Kuş'un attığı gollerle rakibi Karabük İdmanyurdu'nu üç bir mağlup ediyor ve son düdük geldi.